Arkadaşlar merhabalar. Yeniden Ototeknik kanalına hoş geldiniz. Bataryalar hakkında, lityum iyon bataryaların değişimi hakkında bir video yapmak istedik. Arkadaşlar şimdi biz bu bataryanın pil yapısını daha iyi görmek için ya da problemi anlayabilmek için önceden sökmüştük. Ama onun haricinde başka bir sıkıntı yoktu yani. Şu zaten ortadaki bölüm yönü değiştirilebilir. Bir engel yok. Çok da zor değil. Dolayısıyla siz bunu hazır almak isterseniz kasa parası da ödemiş oluyorsunuz. Hani biz dedik ki biraz daha hem maliyeti düşürelim hem el alışkanlığı olsun. Biz bu işi yapıp kendimize biraz ilerleyelim diye biz pilleri dışarıdan satın aldık. Bu pillerin lehimini yapacağız birlikte. Buradaki malzemelerin ısıya dayanıklı olması gerekiyor. Yapışkanlık derecelerin yüksek olması gerekiyor. Pil paketini sağlıklı bir şekilde metal yüzeyden uzaklaştırmak için de bolca böyle bantlar var. Bantlar bunlar kullanılıyor. Pil paketimiz de burada. Şu arka kapağı çıkardığımız zaman. Fatih, şimdi biz bunu açtık, dağıttık. Buradaki şu parçadan, yani bu pil paketi tamam da bize şu karttan bahsedebilir misin? Şimdi ben bu kartı geçen sene sohbet ederken de duymuştum. Normal bir pilde böyle bir elektronik kart yokken evlerde kullandığımız kumandalarda böyle bir kart falan yok. Bunlarda neden böyle bir elektronik kart var bütün pil paketlerinde?
Bu şundan kaynaklanıyor. Lityum iyon bataryalar her ne kadar enerji yoğunluğu yüksek olsa da kimyasallar çok karışık kimyasallar ve bu bataryaların, bu hücrelerin şarj deşarj yönetimi yapılabilmesi için bir beyne ihtiyacı var. Çünkü biri şarj oldu, biri şarj olmadı. Arada farklılık oluyor. Batarya paketi kendini kapatabilir. Böyle durumlar var. Bu durumlardan dolayı ve lityum iyon tehlikeli bir hücre. Hani termal sürüklenme dediğimiz patlama olayları gerçekleşmemesi için benim her bir hücreyi takip etmem lazım. Her bir hücrenin şarjından, deşarjından emin olmam lazım. O yüzden normal araçlarda, akülerde hani artık eskiden akım sensörü ve benzeri şeyler yoktu. Araçtaki akülerde de böyle şeyler kullanmaya başladık. Lityum iyon bataryalarda ve farklı kimyasal bataryalarda benim yönetim için bir beyne, bir ECU'ya ihtiyacım var. Biz de buna bataryada BMS diyoruz.
BMS.
Batarya Management System.
Yani bu aslında lityum iyon batarya paketi olan, ister küçük olsun ister büyük. Yani ev robotundan tut elektrikli bisiklete kadar, hatta otomobile kadar hepsinde var.
Var.
Kartların farklı farklı özellikleri var. İşte farklı farklı pil paketleri üzerinde. Bu kart peki zarar görebilir mi? Yani fiziksel etkilerin dışında.
Tabii ki zarar görebilir. Yani bir televizyon kumandası gibi düşünün. Televizyon kumandası zamanla hani özelliğini kaybedebilir. Üstündeki transistörler, dirençler, entegre devreler zarar görebilir. Lehimleri kopabilir. Bunlarda da hatalar olabilir ama batarya paketlerinde, değişimlerde, tamirlerde genelde görülen olay hücrelerde sıkıntı var.
Hmm.
Hücrelerin değişimi veya modülün değişimi.
Bu üzerinde Çince yazıların olduğu makine bize bir tanıtsana sana zahmet.
Bu makine pil punta kaynak makinesi. 18650 lityum iyon pillerin ve diğer boyuttaki pillerin, bizim elimizdeki bu olduğu için onu söylüyorum, veya farklı nikel hücremiz var.
Hı.
Hücreleri bir araya getirip paket yapmak için kullandığımız bir cihaz. Aslında basit anlamda bir punta makinesi. Elektrotları, uçları var. Burada ayar seçenekleri var. Burada elektrotları var. Bu hücreleri birleştirmek için biz nikel şeritler kullanıyoruz. Bu nikel şeritleri buraya puntalamak için kullandığımız bir makine. Bu nikel şeritleri, hücreleri bir araya getirdiğimizde istediğimiz boyutlarda, istediğimiz tarzlarda bataryalar elde ediyoruz. Bu Türkiye'de, yani yurt dışından çokça getirilen bir ürün. Sunko markasına ait. Bunu Türkiye'de artık satanlar var. Zamanında pek satılmıyordu.
Hmm.
İstanbul'da sağ olsun bir işletmeden ricacı olmuştuk. Satın almıştık biz bunu. Bunun hem havya ucu hem seyyar ayrı, yani istediğim büyüklükte batarya paketi çalışabilirim veya ağız kısmında elektrotu var. Küçük powerbanklerde, küçük bataryalarda buradan çalışabiliyorum.
Hmm.
Eğer böyle bir cihaz satın alınacaksa şöyle uzatması olan kablo alınmasını tavsiye ederim. Çünkü çok büyük paketleri buraya sokamıyorsunuz.
Hmm.
Böyle bir dezavantajı var. O yüzden bu modelin üstüne daha da yeni modeller geldi, daha da özellikler eklendi. Bu cihazda yaptığımız işlem şu. Buraya pil puntalama işlemini yapıyorum. Amper değerini ayarlıyorum. Puntamı atıyorum. Nikel şeritte istediğim özelliklerde batarya paketini kaç seri, kaç paralelse onu birleştiriyorum.
Hmm. Bu punta atmadığım sürece zaten normal pillerden daha farklı bir iletişim şekli olduğu için mi? Yani hiç bir direnç olsun istemiyoruz.
Ya direnç olsun istemiyoruz. O yüzden nikel şerit kullanıyoruz. Dirençsiz malzemeler tercih ediyoruz.
Hmm.
Bu nikel şeritlerin hazır
Satılıyor.
şekilli olarak satılanları var veya böyle düz olanları var. Biz düz olanları tercih ettik çünkü farklı farklı batarya paketleri çalışıyoruz biz burada.
Peki sökmek istersen nasıl söküyorsun?
Ya sökmek istersek bunu direkt zorlayarak penseyle vesaire bir şeyle söküp pilin yüzeyine çok zarar vermeden çok küçük bir zımparayla temizleyip yeni devrelerde, yeni paketlerde kullanabilirsiniz.
Hmm, anladım. Yani bu nasıl diyeyim, sök tak bir pil yuvası olmuyor bunlarda. Böyle lehim olacak ki mümkün olduğu kadar sağlıklı bir elektrik akımı iletimi olsun.
Sağlıklı olacak ve bu pillerin, bu hücrelerin çevrim sayıları, deşarj, şarj, deşarj çevrim sayıları, ömürleri uzun olduğu için hani punta atıp geçiyoruz.
Hmm.
Bunu Yıllarca kullanabiliyoruz biz.
Ha, bu.
Daha büyük bataryalarda, prizmatik hücrelerde, kese tipi hücrelerde vidalı, somunlu birleştirmeler var.
Tamam. Bir uygulama yapabilir misin sana zahmet? Bir görelim biz de.
Normalde burada
O ayakta olacak o. Ayak kumandalı. Peki buraya o yaptığın baskı kuvvetinin bir önemi var mı?
çalışırken
Şimdi ben videolarda seyrediyorum. Çok fazla basıyorlar mesela oraya. Yani en azından ya da
ya burada akım değerini ayarlayabiliyorsunuz. Bu akım değeri düşük olursa lehim tutmuyor. Yani o zaman daha fazla bastırmanız gerekiyor. İşte burada sonuçta bir elektriksel olarak ısı ortaya çıkıyor. Bu ısıyı da çok hücrelere vermemek lazım. O yüzden kullandığınız hücreye göre bir akım değerini belirli bir ayarda ayarlamanız lazım. Birkaç deneme yapıp attığınızda bakın lehim tutmadı. Akım değeri düşük. Birkaç şeyde deneyip akım değerini ayarlayıp çok da pile ısı vermeden benim bu işi ısıtmamak gerekiyor.
Pili de ısıtmamak gerekiyor yani fazla.
Yani mümkün olduğu kadar, çünkü lityum iyon hücreler özellikle düşük sıcaklığı da yüksek sıcaklığı da sevmiyor. Ama hani lehimleme için bu sıcaklıklar, bu şeyler normal değil. Bir lehim atıp tüm pakete, sonra ikinci lehimlerde tekrar tersten gelip sıra sıra hani 3-4 lehim atılacaksa mümkün olduğu kadar ısıyı dağıtarak gitmekte fayda var.
Mümkün olduğu kadar ısıtmadan gitmekte fayda var. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucunda bu taraftaki lehimleri sökmeyi başardık. Bu arada küçük küçük kıvılcımlar olup birbirlerine elektriksel atlamalar da oluyor. Ama bir zararı olmuyor. Yani ince nikel bu levhalar yanabiliyor. Küçük bir punta ya da kaynak kokusu geliyor açıkçası. Ama zahmetli iş yani, öyle göründüğü kadar da kolay değil. Zarar vermeden sökmeye çalışmak insanı biraz yoruyor. Şimdi öbür tarafa devam edeceğiz. Ama önce bir çay arası verelim. Değil mi? Biz bunu almış olsaydık eğer adamlar hiç böyle uğraşmıyor abi. Direkt bunu alıyor, BMS söküyor, bunun üzerine takıyor, tamam. Arkadaşlar şimdi pil paketini tamamen topladık. Şöyle etiketlere dikkat ederek, yönlerine dikkat ederek, kabloları dışarıda bırakmadan. Bu paketin bir şarj göstergesi var ama işe yaramıyor, faal değil. Dolayısıyla biz şarj ünitesiyle şarja taktık. Şarja taktığımız zaman da şurada şarj olduğunu gördük.
Dolayısıyla şu anda bir sorun görünmüyor. Bir de voltmetre ve ölçümünü yapalım en son olarak. Sonra işimizi bitirmiş olacağız. Şöyle kontak anahtarını taktık. Kontak anahtarını taktıktan sonra arkadaşlar voltmetreyi bağlıyoruz. Daha sonra ölçümümüzü yapıyoruz. 35.77 hiç şarj olmamış yani. Yeni pil olduğu için düşük gelebilir. 4-5 saat şarj olduktan sonra durumu göreceğiz. Şu anda batarya ile ilgili işlemi bitirmiş olduk. Kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Okan Hocama ve Fatih Hocama da çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.